Selamlar arkadaşlar. Bugün güzel bir gün geçirdim. Ve hala yorgunum. Çok fazla yer gezdik. İzmir'e gittik eşimle. Biraz dolaşalım dedik. Bu Covid'den dolayı çıkamıyorduk uzun zamandır dışarı. En sonunda uzun zamandır ilk defa İzmir'e gittik. Şimdi İzmir'e gitmişken tabii ki yayın evlerinin kitap evlerine uğramadan olmaz. Manisa'da Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın mağazası var. Fakat Yapı Kredi Yayınları'nın mağazası yok. Dolayısıyla internetten hep alıyordum Yapı Kredi'nin kitaplarını. Ve Remzi Kitabevi de yoktu. Dolayısıyla İzmir'e gitmişken güzel bir kitap alışverişi yaptım. Şimdi size onları göstermek istiyorum. Öncelikle Yapı Kredi Yayınları'na gittik. Şöyle göstereyim aldığım kitapları.
Ya ben Yapı Kredi'ye açıkçası biraz kızgınım. Yani bu kitap kapaklarından dolayı. Sanırım biraz İş Bankası Yayınları'nın Modern Klasikler serisine özendiler. Renkli kapaklarına. Fakat bilmiyorum ya. Hani ben Yapı Kredi'nin o siyah kapaklarını seviyordum. Hani kütüphaneye koyduğumda böyle siyah bir şekilde bir seri gibi göründüğü halini seviyordum. Ama değiştirmişler modern klasiklerin kapaklarını. Bu Hermann Hesse'den Bozkır Kurdu kitabı. Bunu şimdi fiş herhalde içindeydi. Kitaplarda %20 indirim vardı. Bence yetersiz bir indirim. En azından sayılı kitaplarda daha fazla indirim yapabilirler. Ama %20 indirim yine de kötü değil tabii ki. 22 lira etiket fiyatı. %20 indirimle aldım bu kitabı. Daha sonra Pushkin'den Yüzbaşının Kızı'nı aldım. Bu kütüphanemde daha önce vardı ama arkadaşıma hediye ettiğim için kalmamıştı. Dolayısıyla alıp kütüphaneme katmak istedim. Henüz okumadığım bir kitap ve çok merak ediyorum. Özellikle İlber Ortaylı'nın da okunması gereken kitaplar olduğunu söylediği için daha da ilgimi çekti. Bunu en yakın zamanda okuyacağım. Etiket fiyatı 14 lira. Bu arada Yapı Kredi yeni bir uygulama başlatmış Covid'den dolayı. Kapıdan içeri girerken öncelikle eldiven takmanız gerekiyor. O poşet eldivenlerden. Bu çok hoşuma gitti. Tabii alışveriş yaparken biraz zorlandım. Özellikle <laughs> uzun süre vakit geçirdiğim için mağazada. Ama yine de bence herkesin ellememesi hani çıplak elleriyle çok daha iyi olmuş. Son aldığım kitapta Ömür İklim Demir'in Muhtelif Evhamlar kitabı. Bu kitapla ilgili çok olumlu yorumlar duydum. Çok merak ediyordum. Çok güzel hikayeler varmış içinde. En yakın zamanda okuyacağım onu. Çünkü çok güzel yorumlar aldım. Sizin de bilginiz olsun. Çok beğenilen bir kitap. Çok satan bir kitap son dönemde. Bunun da etiket fiyatı 12 liraymış arkadaşlar. Evet, Yapı Kredi'den aldıklarım bu şekildeydi. Şimdi Remzi Kitabevi'ne gidiyoruz. Yani bu sırayı neden takip ediyorum? Çünkü alışverişi de bu sırayla yapmıştık. Yapı Kredi Yayınları'na en yakın Remzi Kitabevi'ydi. Konak Pier'e gittik. Şimdi oradan aldığım kitapları göstereceğim. Remzi Kitabevi'ne hepten sinir oldum. Çünkü hiçbir yayın evinde indirim yoktu. Yani tek bir yayında bile indirim yoktu. En azından kendi yayın evlerinin olan kitaplarda indirim yapmalı lazım bence yani. Bilmiyorum. Bu benim görüşüm ama yine de kızdım. Evet. Şimdi oradan aldığım ilk kitap Grigori Petrov artık. Grigori Petrov nasıl okunuyor bilmiyorum. Tamamen sıkıyorum şu an.
Onun Beyaz Zambaklar Ülkesinde kitabı. Bu kitap Atatürk'ün önerdiği bir kitap. Zaten kapağına bile yazmışlar. Remzi Kitabevi'nin baskısı bu. İlk defa Remzi Kitabevi'nin baskısı olan bir kitap aldım. Normalde hiç kütüphanemde yok. Ya İş Bankası, ya Yapı Kredi, ya Can. Hani bu tarz yayın evleri var. Merak ettim açıkçası. Hani en azından onların bastığı bir kitabı okumak istedim. Hani karşılaştırma yapmak için. Kitap kapağı da hoşuma gitti. Şu üzerindeki resim. Fiyatı 14 liraydı ve tabii ki indirim var mıydı? Hayır, yoktu. Evet, kızgınız. <laughs> Remzi Kitabevi'ne kızıyoruz şu an neden indirim yapmadıkları için. Evet, diğer aldığım kitap John Steinbeck ya da Steinbeck, artık nasıl okuyorsanız bilmiyorum. İnci isimli kitabı. Bu yazar biliyorsunuz Gazap Üzümleri ve Fareler ve İnsanlar kitaplarıyla biliniyor daha çok. Fakat bu kitabı da son dönemde popüler olmaya başladı. Yani daha çok okunmaya başladı daha doğrusu. Yıllar önce yazılmış bir kitap. Ama yine de merak ediyorum. Tomris Uyar'ın çevirisiyle Sel Yayınları basmış. Fiyatı 16 lira. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı gördüğünüz gibi 100 temel eser içine alıyor bu kitabı. Tabii ki okumam gerekiyor bir Türkçe öğretmeni olarak. O yüzden bunu da kütüphaneme ekledim. Daha sonra Remzi'den aldığım son kitap Tatsız Bir Olay. Fyodor Dostoyevski'nin kitabı. Bu kitap fazla bilinmiyor Dostoyevski'nin. Ben de çok yakın bir zamanda bu kitabından haberdar oldum. Güzel olduğuna dair yorumlar dinledim. Merak ettim açıkçası. İnce bir kitap zaten, hemen okunur. Fiyatı gördüğünüz gibi 8 lira. Hepsini gördüğünüz fiyat üzerinden aldım. Kesinlikle bir indirim olmadan. Remzi kitap alışverişim bu kadardı. Şimdi Türkiye İş Bankası'ndan şöyle güzel bir alışveriş yaptım arkadaşlar. Oradan aldığım kitapları göstereceğim şimdi. En yüklüyü buradan yaptım. Neden? Çünkü hem fiyatları çok uygun, hem ben buradan biliyorsunuz Hasan Ali Yücel klasiklerini biriktiriyorum. Modern klasikler serisini biriktiriyorum. İşte Türk Edebiyatı klasiklerini biriktiriyorum. Kütüphanemi kesinlikle İş Bankası'nın kitaplarıyla donatmak istiyorum. Çünkü hayranım gerçekten. Yani kapısında çaycı olarak bile yatabilirdim Türkiye İş Bankası <laughs> yayınlarını çok seviyorum. Hem kaliteli kitap basıyorlar, çeviriler mükemmel, hem de fiyatları çok ucuz. Yani bir kitap sever daha ne isteyebilir bilmiyorum. Şimdi şuradan sırayla başlıyorum göstermeye. İlk aldığım kitap Gogol'un Ölü Canlar isimli kitabı. Gogol'un esprili bir dili var. Mizahi, özellikle kara mizahi bir dili var. Şöyle kalınca bir kitap. Fiyatı ne kadarmış? 22 lira.
İlk aldığım kitap buydu. Dünya klasiklerinin hepsini bir kere toplamak istiyorum. Bir öğretmen olarak eksiksiz olsun istiyorum kütüphanem. Hepsini okumak istiyorum. Daha sonra William Shakespeare'den yine Fırtına isimli kitap. Bu kitap yine İlber Ortaylı'nın okunması gereken kitaplar diye nitelendirdiği bir kitap. Tabii ki bunu da aldım. Fiyatı 12 lira. Şimdi ben bunların fiyatlarını gösteriyorum ama hepsinin üzerinden %20 indirim yapıldı. En son normal fiyatlarını da söylerim. Daha sonra Herman Melville'den Katip Bartleby. Evet, Katip Bartleby herhalde okunuşu. 9 lira fiyat. İncecik bir kitap gördüğünüz gibi. Daha sonra Eugene Grandet, Gronde, bilmiyorum ama Fransızca çok zor arkadaşlar, hiç okuyamıyorum. Balzac'ın kitabı şu şekilde, fiyatı 16 lira. Şu an aşkla bakıyorum kitaplarıma. Gerçekten o kadar mutluyum ki. Daha sonra bir dünya klasiği <laughs> olmayan tabii ki Kerem ile Aslı. Bu bizim edebiyatımıza ait bir kitap. Bunu da aldım. Fiyatını söylemeyi unuttum. 18 lira. Daha sonra aşık olduğum Modern Klasikler dizisinin son kitaplarından biri 150. kitap Karanlığın Yüreği, Joseph Conrad. Fiyatı ne kadarmış? 10 lira. Yani 10 lira. Yani kitapların fiyatı o kadar uygun ki almadan geçemiyorsunuz. Daha sonra Arthur Schopenhauer'dan Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar. Şöyle kalınca bir kitap. Schopenhauer'ın düşüncelerini çok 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 seviyorum. Özellikle Aşkın Metafiziği isimli bir çalışması vardı. Ona bayılmıştım. Size de tavsiye ederim. Bunun fiyatı 16 lira. Daha sonra Türk Edebiyatı klasiklerini de biriktiriyorum biliyorsunuz. 39. kitap Mehmet Rauf'un Halas isimli kitabı. Böyle kalınca bir kitap. Fiyatı 14 liraymış. Mehmet Rauf'u da seviyoruz. Eylül kitabından dolayı. Eylül çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Daha sonra Shakespeare'in Venedik Taciri isimli kitabı. Bu da son kitabım arkadaşlar. Bunun da fiyatı 12 liraymış. Evet, benim İş Bankası'ndan yaptığım alışveriş de bu şekildeydi. İş Bankası'ndan 9 kitap almışım. Şöyle göstereyim. Hepsi çok çok severek aldığım kitaplar. Remzi'den aldığım kitaplar.
En son olarak da Yapı Kredi'den aldığım kitaplar bu şekildeydi. Benim bu alışverişim yaklaşık olarak ne kadar tuttu? 200 liraya yakın tutmuş olabilir. Ama neye para harcamıyoruz ki arkadaşlar? Yani para durduğu zaman her türlü gidiyor. Yiyeceği, kıyafeti, her şey, her şey yani. Ama ne oluyor? Yani kıyafetler eskiyor, atılıyor. Yediğin yemekler <laughs> sağ olsun kanalizasyona gidiyor. Fakat aldığınız kitaplar ne oluyor? Öncelikle kütüphanenizde, daha sonra da hafızanızda kalıyor. Bence en güzel yatırım kitaba yapılan yatırım. Aç da gezsem, yani öğle mi yemeği yemeyip atlasam da yine de gider kitabımı alırım. <laughs> Şöyle göstereyim. Şu an camlarım, sevgili kitaplarım. Bu arada çok uzun zaman önce BKM'den yaptığım bir alışveriş vardı. Daha şunun kutu açılışını yaptım biliyorsunuz. Daha o zamandan çok önce daha BKM'den yaptığım bir alışveriş vardı. Onun kargosu da inşallah yarın gelecek. İnşallah. O geldiğinde bir de güzel bir kutu açılışı yaparız sizinle. Evet, benim aldığım kitaplar böyleydi İzmir'den. Umarım aldığım kitapları beğenmişsinizdir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.